Alimler zulmü üç kısım halinde incelemişler. Birincisi insanın Allah'a karşı işlediği zulüm. Cenab-ı Allah'a zulmedebilir misin? Yani aslında insan az önce söylediğimiz gibi yine kendine zulmetmiş oluyor. Ama sonuç itibariyle kavram olarak insanın Allah'a karşı işlediği zulüm. Allah'a yaptığı değil, Allah'a karşı işlediği. Bu da nedir? Ne olabilir? Çok basit aslında. Yeryüzünde Cenab-ı Allah'ın en çok sevmediği şey. Allahu Teala'nın onun dışında kalanlardan dilediğimi affederim ama onu asla affetmem dediği şey. Şirk, küfür, inkar. İşte bu bir zulümdür. Estaizu billah. وَاِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللّٰهِ اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Bakın ayet-i kerimeyi de alimler delil olarak getiriyorlar. Lokman suresi 13. ayette Rabbul Alemin buyuruyor. وَاِذْ, hatırla Habibim, bir zaman bir vakit ki Lokman aleyhisselam oğluna öğüt verirken demişti ki ya büney, ey yavrucuğum, la tuşrik billah, sakın ama sakın Allah'a şirk koşma. İnne şirke le zulmun azim. Muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür. Şirk koşmak büyük bir zulümdür. İşte bu Allah'a karşı zulüm oluyor. Başka bir de şu ayeti delil getirmişler. فَبَدَّلَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذ۪ي قِيلَ لَهُمْ فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَظْلِمُونَ. İçlerinden zulmedenler söylediğimiz sözü kendilerine söylenmeyen bir sözle değiştirdiler. Bir de haksızlık ettiklerinden dolayı üzerlerine gökten bir azap gönderdik. Sebep? Zulmettiklerinden dolayı. Bak ne yaptı? Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu söz, yani ayetleri kabul etmeyip başka sözlerle değiştirdiler. İşte bu da nedir? Zulümdür. Birincisi insanın Allah'a karşı işlediği zulüm. İkincisi insanın kendi kendine zulmetmesi. İnsanın kendi nefsine zulmetmesi. Bununla da alakalı yine Rabbul Alemin buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَاكِنْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlara biz zulmetmedik. Aksine onlar kendi nefislerine zulmettiler. فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمُ الَّتِي يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Rabbinin hükmü geldiğinde Allah'ı bırakıp da taptıkları tanrıları onlara hiçbir şey sağlamadı. Ziyanlarını arttırmaktan başka bir işe yaramadı. Biz onlara zulmetmedik, aksine onlar kendilerine zulmetti. Her işlediği günahla insan kendine zulmediyor. Her isyanda, her gaflette insan kendi nefsine zulmediyor. Herkes kendi eliyle işlediği günahları kendisine ateş olarak hazırlıyor. Herkes ateşini dünyadan götürüyor.
İşte bu insanın kendisine zulmetmesidir. Kendi nefsine zulmetmesidir. Üçüncüsü insanlar arasındaki zulüm. İnsanların birbirine zulmetmesi. Normalde Müslümanların takınması gereken bir tavır var. Ya önce Müslüman şunu bilecek. Ben Müslüman mıyım değil miyim? Elhamdülillah Müslümanım. Ha, madem elhamdülillah Müslümansın, o zaman başıboş olmadığını bileceksin. Bir kurallar manzumesinin önüne serili olduğunu bileceksin. Yani madem ki sen Müslümansın, sen boş yere yaratılmadın, hikmetsiz yaratılmadın, gayesiz yaratılmadın. Bunu bileceksin önce. Önce bunu bileceksin ki sorumluluklarının farkına varasın. Senin vazifen ne? Sen hangi gayeye hizmet edeceksin? Sen niçin geldin? Sen bu dünyada niye varsın? Allahu Teala sana halifem dedi. Sen de kendine halifeyim ben bu dünyada, Cenab-ı Allah'ın yeryüzüne indirdiği halifesiyim diyor musun? Madem halifeyim, yapmam gerekenler nelerdir acaba diye düşünüyor musun? Allahu Teala'nın emir incisi kırılmasın diye, sözü yere düşmesin diye gayret ediyor musun? İşte insan bunu bilecek, vazifelerini bilir ve dinini öğrenirse zulümden sakınır. Ne kendine zulmeder ne başkalarına zulmeder. Peki biz nasıl olmalıyız? Peygamber aleyhisselam ölçüyü koyuyor. Meselul mu'minin, Müslümanların örneği şunun gibidir diyor. Hangi anlamda? Fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim. Birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet etmede, birbirlerine acımada Müslümanların örneği meselul cesed, bir beden gibidir. Düşünün ki diyor, İzâ iştekâ minhu udvun tedâ'a lehu sâirul cesedi bis-sehari vel hummâ. Bedenin bir tarafı ağrıdığında, mesela dişin ağrıyor, geriye kalan bütün beden bundan etkilenmiyor mu? Yerine göre ateşlenme oluyor, ağrı oluyor vesaire, acı oluyor, uykusuzluk oluyor ve bütün beden o acıdan etkileniyor. Normalde Müslümanlar da böyledir. Yani Müslümanlar da birbirlerini koruma anlamında, birbirlerine sahip çıkma, birbirlerine merhamet etme anlamında bir beden gibi olmalıdırlar. Düşene bir tekme de ben vurayım. Altta kalanın canı çıksın. Benden olmayan benden değildir. Hangi anlamda? Yani işte biz böyle yeteriz birbirimize. Dışarıdakilere ne olursa olsun. Böyle bir algı yok abi. Böyle bir anlayış da yok. İslamiyet'te yok. Başka yerde vardır bilemem. Ama İslamiyet'te yok.